Bağlantı kesildi.
Hayırdır, no?
Kusura bakmayın. Öyle <laughs> bir kesinti oldu.
No?
Anlamadım.
Instagram on beş dakikada bire mi düşürdü acaba bu canlı yayın çoğalma hikayesini?
Ee, umarım öyle değildir ya. <laughs> Tam şeyi sordum, gerisini duyamadım ben. Bugün okuyacağınız
Bugün okuyacağım şey işte Leylek ile Tilki e, e, öyküsü. Küçük bir hikaye. Çok hani uzun süre vaktinizi almayayım diye başka hikayeler de var ama e, onu okuyayım dedim. Hani madem okunması gerekiyor diye siz böyle bir hani ne, neydi sloganımız?
Sesimle Yanındayım.
Sesimle Yanındayım. Evet, evet.
Evet. Yani bu masalı.
Dolayısıyla aslında hepimiz birbirimizin sesiyle yanındayız. Onlar da orada oldukları için ben de buradayım. Biz aynı durumdayız aslında. Hepimiz evdeyiz. Evde kalmak durumundayız. Bu sürede de birbirimize bildiğimiz şeyleri anlatarak paylaşıyoruz ki daha da keyifli olsun istiyoruz. Evet, ne yapıyorum şimdi? Talimat komutan sensin.
Ben önce e, La Fontaine'le ilgili biraz bilgi vereyim. Çok kısa.
Süper.
E, benim çok hoşuma giden bir e, nasıl diyeyim bir yazar. E, beni etkileyen kısmı e, bin altı yüzlü yıllarda bunları yazmış olması ve e, iyiyi kötüyü hayvanlar üzerinde betimleyerek bunu anlatması benim çok hoşuma giden bir şey.
Evet. Evet.
E, ayrıca benim için çok e, komik bir şey de var. Ben e, bir zaman Paris'te Ahmet Kaya'nın ve Yılmaz Güney'in mezarını ararken La Fontaine'in mezarını buldum. Ve e, orada hoşuma giden şey şuydu. E, mezarı başında e, bir anne ile çocuk oturmuş. Annesi ona La Fontaine masalları okuyordu. E, sonra ki aslında o tip bir e, gelenek demeyeyim ama bir alışkanlık varmış.
Allah Allah. Ya.
İnsanlar gelip orada La Fontaine masallarını okuyorlarmış. Benim de çok hoşuma gitmişti. E,
Ya işte tarihe geçmek böyle bir şey. Ölümsüz olmak böyle bir şey işte. Yani baktığınızda e, farklı bir şey yapmayı başardığınız zaman tarihe geçiyorsunuz işte. Buradan da kardeşlerimize seslenmek isterim. E, o zaman herkes mesela birisi çıkıp da ya hayvanlar konuşsalar dediğinde herkes böyle saçmalama, öyle hikaye mi olur, öyle masal mı olur falan demiştir eminim bin altı yüzlü yıllarda ama adam yazmış.
aynen öyle.
Dolayısıyla bugün de herkesin dediğini yapmak zorunda değilsiniz. E, fikir olarak başka şeylere açık olmalısınız. Başka şeyler üretmeyi başarmalısınız. Ancak o zaman başka bir taraftan bakarsanız dünyayı değiştirebilirsiniz zaten. La Fontaine de bunlardan birisi.
Siz başlayabilirsiniz. Siz okurken ben de tilki ve leylek fotoğrafları paylaşacağım arada. <laughs>
Görüntülü diyorsun yani. Evet, bunu ilk defa deniyorum.
Aynen öyle.
Artık sonucunun ne olacağını bilmiyorum sevgili kardeşlerim. Haydi bakalım, okuyorum.
Bu arada önce La Fontaine'i paylaşalım bu şekilde. Bir insan La Fontaine'i görsünler.
Evet. La, La Fontaine'in bu arada burnu, burnum kadar burnu varmış ha La Fontaine'in.
Evet, bayağı. Ama tabii bu bir bin altı yüz yıllardan bir resim olduğu için tabii böyle midir bunu çok emin değilim ama bu şekilde bir resmi var kendisinin.
Karadeniz'de olamaz mı? Allah Allah. Evet.
Buyurunuz.
Üstüne de leylek hikayesi güzel olacak galiba. Evet. Bizim leylek çekilmiş yuvasına kendi başına kafasını dinlemekte. Hava güzel, işler tıkırında. Ne düzenbaz ne dolandırıcı var ortada. Tam huzurlu bir gün derken tilki düzenbaz görünür erken erken. Leylek aman beni görmesin der, çekilir hemen penceresinden. Ama tilki bu. Çünkü tutar mı hiç? Pencere açık ama komşu leylek yok. Başlar bağırmaya. Komşu hu hu, komşu hu. Leylek kasıtlı pencereye gelmez. Çünkü tilkinin her davranışında mutlaka bir hile vardır. Kim bilir yine ne dolaplar çevirecek, aklı fikri kurnazlık der leylek. Ancak tilki sesine bir içtenlik verir. Yumuşak bir ses tonuyla ve tatlı bir dille bir kez daha bağırır. Güzel boyuna kurban olduğum komşum, salına salına şu pencereye gelip de görünüversene. Leylek pencerede görünür. Düzenbaz, düzenbaz, dilin ne kadar tatlı böyle. Yine ne istiyorsun? Ne isteyebilirim ki? Ne bileyim ben, senin kurnazlıklarına bir türlü akıl erdiremedim gitti. Ne istediğini tez söyle der leylek. Sizi evimde ziyarete çağırıyorum der tilki. Kulaklarıma inanamıyorum. Ziyafet hem de senin evinde der leylek. Kalbimi kırma. Evet de yeter. Evet derim ama sonra beni bin pişman etmeyin der leylek. Ertesi gün bizim leylek tilkinin evine geldiğinde tilki ocağın başındadır. Etrafı buram buram naneli tarhana çorbası kokuyordur. Tilki habire tenceredeki çorbayı karıştırmakta, leylek dışarıdan seslenir. Komşu, komşu ben geldim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Lütfen leylek kardeş içeri buyurunuz. Leylek içeri girer, köşeye kurulup oturur. Bir yandan da tilkinin yemek pişirmesini izler. Tilki kardeş, yemeklerinde ne kadar güzel kokuyor. Ağzınıza layık bir şeyler yaptım. Ziyafette neler var bir saysanıza der leylek. Olmaz, sayamam. Eğer sayarsam sürprizin tadı kaçar der tilki. Tilki leyle, siz birkaç dakika bekleyin. Ben sofrayı kurayım. Sofra hazır olunca sizi çağırırım der, çıkar. Leylek naneli tarhana çorbası kokuları altında iştahı kabara kabara bekler. Bir yandan da sürprizi düşünür. Söyleyince hangi yemeğin tadı kaçar ki? Nedir acaba sürprizi der leylek.
İçeriden tilkinin sesi gelir. Sofra hazır, lütfen ziyafete buyurun leylek kardeş. Leylek görgüsüzlük olmasın diye ağırdan alır. İçeriden de tilkinin alay eder biçimde davet sesi gelir. Çabuk ol komşum, soğuyor yemek. Yemek, leylek yemek salonuna girer, tilki bir gösterişte onu sofraya buyur eder. Leylek sofraya oturur ama masada derin olmayan yayvan bir tek tabak vardır. Ve tabağın içinde de tarhana çorbası. Leylek gagasını uzatır, uzun gagasıyla yayvan tabaktan çorba içilir. Tilki aklına bir şey gelmişçesine birden ayağa kalkar. Sen çorbanı içe doğru, kusura bakma ben şimdi gelirim der. Bakın tabakta böyle, böyle bir tabakta. Ben de göstereyim. E, leylek yalnız kalınca bir deneme yapar. Gagasının ancak ucunu çorbaya batırabilir ama asla çorba içemez. Çorbanın hiç tanesi yok ki uzun gagasıyla alıp yesin. Leylek tilkinin yaptığı bu sürprizi şimdi daha iyi anlamıştır. Demek ki sürprizin tadı kaçar dediği bu. Sözündeki tat değil, yemeğe değil de yaptığı oyuna aitmiş der. Tilki gelir sofraya oturur. Aa komşum, çorbanızı yememişsiniz. Beğenmediniz mi yoksa der. Çorba çok güzel, çok güzel kokuyor. Beğendim, elinize sağlık ama her nedense şu anda biraz iştahım kapalı der leylek. Olmaz komşum, gaganızın ucuyla bir damlacık olsun alın, vallahi dalırım der tilki. Leylek gagasını bir daldırır, hemen geri çeker. Tilki masadaki tabağa uzanır, leylek önünden alıp çeker. Kusura bakma komşum, başka tabağım yok, ikimiz de tabaktan yeriz, sizin için sakıncası yok ya der tilki. Siz buyurun kendi malınız gibi yiyin. Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer der leylek. Sonra tilkinin yemek şapırdatmasından başka yoktur. Bizim leylek ise gagasını masaya dayamış, kara kara düşünür. Derler ya, biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar diye. Bizim leyleğin içinde kıyametler kopuyordur. Tilki dilini bir karış çıkartarak hala şapur şupur yemektedir. Bu ikinci tabaktadır, hala yiyordur. Leylek nezaketle sorar. Tilki kardeş, böyle bir ziyafet vermek nereden aklınıza geldi acaba? Ben birlikte yemek yemeyi, içmeyi çok severim. İstedim ki sizin gibi muteber biriyle şöyle baş başa yemek yiyebiliriz. Bu arada tabağındakini bitiren tilki kalkar bir tabak çorba daha alır. Karşısında leylek yokmuşçasına şapur şupur yemeye başlar. Leylek, leylek kardeş kusura bakma biz tilkiler biraz şapurtulu şupurtulu yeriz der tilki. Evet, sayenizde öğrenmiş oldum der leylek. Dilimizi sokarız çorbaya, dilimizi bulaşanlara yalaya yalaya yeriz. Leylek kardeş, niçin daldınız? Anlattıklarınızı düşünüyordum der leylek.
Hangi anlattıklarımı? Şu tilkilerin yemek yiyiş biçimini dedim ya. Kafanı takma, biraz şapırtılı bir yöntem ama sizin de tak takırtılarınız var yani. Takır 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 gaganızı çarpıyorsunuz. Aşk olsun, leylekler yemek yerken takırtı çıkarmazlar. O sizin takırtı dediğiniz leyleklerin şarkılarıdır der. Tartışmadan sıkılan leylek, bana müsaade. E, eve gitmem lazım, işlerim var der. Leylek dışarı çıkar. Tilki leyleğin birden dışarı fırlamasına bir anlam veremeden ardından seslenir. Leylek kardeş, bir Allah'a ısmarladık bile demedin, hayırdır gidiyorsun? Olur mu öyle şey tilki kardeş? Allah'a ısmarladık ötesinden de sizi yemeğe davet ediyorum hatta. E, haftaya bize buyurun. Bizde de şenlik olsun, karnımız çokça doysun. Hem bizim haneyi de şenlendirirsiniz der leylek. Estağfurullah, o şeref bize ait. Ziyafete mutlaka geleceğim der tilki. Leylek çekip gider. Tilki ardından uzun süre bakar. Sonra da söylenmeye başlar. Seni uzun bacak, seni, biz senin gibi kaç leyleği suya götürür, susuz getirir. Gelecek hafta da ziyafet olacak. Ya, süper, ziyafet öyle olmaz, böyle olur diye bana ders verecek. Ben onun vereceği dersi şimdiden biliyorum der tilki. Ziyafet olur da hiç kaçırılır mı? Tilki hemen ertesi hafta erkenden leyleğin kapısını çalar. Leylek ziyafet hazırlıklarına yeni başlamıştır. Tilkinin bu kadar erkenden geleceğini ummamaktadır. Tilkiyi buyur eder, baş köşeye oturtur. Tilki kardeş, kusura bakma ben yemekleri hazır edeceğim. Sizi biraz yalnız bırakacağım. Siz işinize bakın Leylek kardeş, ben kendi kendime hayal kurar otururum. İyi, iyidir, hayal kurmak çok iyidir. Baş yemeğiniz nedir acaba diye sorar. Sürpriz olsun söylemem der leylek. Beni taklit etmeniz iyi değildir der tilki. Çünkü aynısını tilki de yapmıştır. Öyleyse ikinci yemeği söyleyin der tilki. Pekala söylüyorum. Güveçte tavuk etinden kuşbaşılı kebap. Wow! Tilki yemek salonundan mutfağa geçer. Uf, söylemesi bile çok hoş. Şimdiden ağzım sulandı der tilki. Lütfen beni meşgul etmeyin. Niçin mutfağıma geldiniz tilki kardeş? Sizi yemek yaparken seyretmek çok hoşuma gidiyor der. Böylece yaptığın yemeklerin hiç sürpriz değeri kalmayacak ama der leylek. Size hiçbir zararım dokunmaz, ben burada oturuyorum der. Lütfen tilki kardeş salona geçip hayal kurmaya orada devam ediniz der. Ve leylek tilkiyi odasına gönderir. Tilki bir çocuk uysallığıyla kalkar yerinden gider. Tamam tamam lütfen sinirlenmeyiniz leylek kardeş, işte gidiyorum der. Mutfaktan çıkıp yemek salonuna geçer. Orada söylenmeye devam eder. Leylek kardeş bayıldım şu etin kokusuna. Fesleğen de mi kullanıyorsun? Aman tanrım, nefis bir soya sosu kokusu alıyorum. Nihayet yemek pişer. Leylek masaya uzun bir çömlek içinde pişirdiği kuşbaşılı kebap getirir. Yemeği masaya koyar. Uzaktan tilki gelir. Leylek kardeş, e, içten söylüyorum, dışarıda aşçı çok ama sizin gibisi yok. Bunu yemeği yedikten sonra söylemelisiniz. Hadi buyurun sofraya der leylek. Tilki masada hiçbir tabak ve yemek göremez. Oyuna mı geliyor diye bir hayli korkar, şaşkınlıkla sorar. Leylek kardeş, yemekler nerede?
Bu çiçeksiz vazonun ne işi var yemek masasında der. Çünkü ortada bir vazo şeklinde bir tabak vardır. Tilki kardeş bu vazo değil. Kuşbaşılı kebabın piştiği güveç çömleği der. Tilki perişan durumda sorar. Ben nasıl yiyeceğim bunu? Çok kolay tilki kardeş. Dilini uzatacaksın, çömleğin ağzındaki bulaşıkları yalasan yeter. Olamaz. Bu bana yapılan en büyük haksızlık. Leylek kardeş, çömleğin nasıl bir yemek pişirme tenceresi? Bu nasıl bir şey? Tencere değil der leylek. Çömlek. Çömlek bu. Ağzı dar ve uzun. Onun içine kaşık sokamazsınız. Yemeğe karıştıramazsınız der tilki. Eti, sebzesi, domatesi, soğanı, sarımsağı çiğ olarak konur. Çömlek kor ateşe gömülür. Malzeme birbirine geçerek gibi pişer der leylek. Eğer dilin uzamıyorsa uzaktan çömleğe bakarak şapur şupur et yeter der leylek tilkiye, tıpkı tilkinin dediği gibi. Bana bunu yapamazsın kardeş. Leylek alaycı bir sesle şöyle söyler. Sana bir iyilik daha yapabilirim. Oh çok sağ ol. Hemen yap, artık dayanamayacağım der tilki. Leylek gagasını sokup bir et çıkartır. Eti havada dolaştırıp tilkiyi kahreder. Bu kendim için zevkle yiyorum der leylek. Eti yer. Bu eti iki et birden çıkartır. Bunu da senin için çıkarttım ama yalvarırım küçüğü olsun bana ver der. Hayır, ikisini de senin için yiyorum. Tilki ağlamaklı biçimde inleyerek leylek kardeş bu bana zulümdür der. Leylekse hayır tilki kardeş, bu ettiğini bulmak der. Evet, masalımız da burada biter.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ama efendim ne demek, biz teşekkür ederiz. Tekrar eski bir masalı hatırlamış olduk.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Peki e, buradan e, yayın bitmeden galiba bu arada e, ben siz okurken bir yandan da baktım. Canlı yayın süresinin kısaltılması ile ilgili bir çalışma varmış gerçekten.
Bak attım tuttu gerçekten. Enteresan. Şuradan bir su içeyim. Evet, dinliyorum seni bu arada.
E, bundan sonraki süreçte sizin e, bu pandemi sürecinden sonra sivil toplum çalışmaları ile ilgili desteklerin ve katkıların artacağını düşünüyor musunuz?
Ee, yani bence şu süreci insanlar doğru algılamayı başarırlarsa e, e, tüketim toplumu olmaktan kurtulup birbirimize yardım eden bir toplum olmaya e, başlarsak o zaman sanırım e, daha faydalı insanlar oluruz ve o zaman da daha çok insan faydalanabilir. O zaman da daha çok kurum daha da ferahlayabilir, rahatlayabilir. Bunlardan biri de Ege Çağdaş Eğitim Vakfı. Dolayısıyla e, neden olmasın? Hala umudumuz var yani. Belki bir farkında olma süreci O süreci doğru bir şekilde atlatırsak güzel günler gelebilir. Bilmiyorum. Ee,
Ben e, birkaç aylık, e, belki bir yıllık bir e, dönemden sonra kurumların, kişilerin sivil toplum çalışmalarına desteğini daha çok arttıracağını, gönüllü katılımın daha çok artacağını, bağışın e, ve sivil toplumun öneminin daha çok anlaşılacağını düşünüyorum. E, o yüzden de çalışmalarımıza bu şekilde devam ediyoruz. Umut'la e, Ege Çağdaş Eğitim Vakfı olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, bu projede aslında onlardan bir tanesi gençlere ve çocuklara uzaktan ulaşabilip, e, onlara bir şeyler anlatabilip belki sesimizi az da olsa duymalarını sağlamak istiyoruz. E, katılımınız için e, çok teşekkür ederim o yüzden.
estağfurullah, ne demek, ben teşekkür ederim. Ee, her zaman da e, zamanım uyduğu sürece emrinizdeyim. Yaptığınız şeyler çok güzel şeyler. Ee, ne zaman e, uygun olsa, İzmir zaten benim ikinci memleket gibi, sürekli gidip geldiğimiz bir yer. Her zaman sizinle birlikte olmak için zevk alırım, yani keyif alırım. Ne zaman edersiniz.
iki bin yirmi bir e, Bilim Kahramanları Turnuvası'nda e, Eçevli gençlerin ve çocukların e, şampiyonluğunu e, sunmanızı diliyorum size.
Buradan da <laughs> İnşallah bakalım. Benim için hepsi, hepsi benim kardeşim olduğu için onların hepsi, hepsini sunmaktan büyük keyif duyuyorum. Ee, Eçevlilerin tabii kendi oluşturdukları, verdikleri mücadeleyi bildiğim için onlara ayrıca bir özel sempatim tabii ki var. Ee, ama e, bu şekilde hiçbirine bir, zaten ben hakem olmadığım için sevgimde de eşit olmaya çalışıyorum sadece. Tabii ki onlara ayrıca muhabbetlerim var. Ee, İnşallah da siz de başarılı olursunuz.
Teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Selamlar herkese.
Sağ olun. Selamlar bizden.